Merhabalar, Zeynep'in Mutfağı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizler için çok pratik ve çok lezzetli bir içli bazlama tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifim için yarım kilo patates kullanıyorum. Kabuklarını soyup küp küp doğradıktan sonra haşladım. Haşlamış olduğum patatesleri ezip püre haline getirdim. Bir adet soğanı kuşbaşı doğrayıp ocakta kavurdum. Yarım tatlı kaşığı salça, tuz, karabiber, pul biber ilave ettim. Hazırlamış olduğum iç harcı soğuması için bir kenara alıyorum. Hamurum için yoğurma kabına iki bardak ılık suyu aldım. Üzerine bir bardak ılık süt ilave ediyorum. Yarım paket kuru maya, iki çorba kaşığı şekeri de ilave edip güzelce çırpıyorum. İçerisindeki şeker eriyene kadar güzelce karıştırdım. Son olarak un ve tuzu ilave edip hamurumu yoğuracağım. Ben toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Unun kalite ve markasına göre değişiklik gösterebilir. Oldukça yumuşak ve pürüzsüz bir hamur elde ettikten sonra üzerine bir bez örterek yirmi dakika dinlendirdim. Sonrasında hiç beklemeden hemen bezeler alıyorum. Hamur çok yumuşak olduğu için bu aşamada biraz un kullandım. sekiz eşit parçaya bölüyorum. Yani vermiş olduğum ölçüden toplamda sekiz tane bazlama elde etmiş oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bezelerin hepsini hazırladım. Onları bir kenara alıyorum. Patates püresini de sekiz eşit parçaya ayırıp top haline getirdim. İç harcı ve hamuru akşamdan hazırlarsanız sabah beş dakikada kahvaltıda hazır edebileceğiniz bir tarif. Bir tane hamuru tezgaha alıp çok az un serptikten sonra bir çay tabağı büyüklüğünde gelene kadar açıyorum. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra patatesi koyuyorum. Hamurun uçlarını ortada birleştirerek sıkıca kapatıyorum. Hamurun iyice kapandığından emin olun ki pişerken sızmalar olmasın. Güzelce kapatmış olduğum bezemi biraz elimle bastırarak bir çorba tabağı büyüklüğüne getiriyorum. Her yerini ince bir şekilde ve iç harcının eşit bir şekilde dağılmasına özen gösterin lütfen. İkinci bazlamayı da oklavayla açmayı da göstermek istedim.
Bazlamayı bu şekilde hazırladıktan sonra bir bezin üzerine koyuyorum. Pişirmeye hazır bir kenara alıyorum. Tüm hamurlar bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Tarifimin tüm detaylarını sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olduğunda yorumlar kısmından bana bildirirseniz keyifle cevap veririm. Bazlamalarımın tamamını hazırladım. Şimdi ilk yapmış olduğumu sıcak tavaya alıyorum. Arkalı önlü birkaç kez çevirerek yüksek ısıda pişiriyorum. Birkaç kez çevirmek ve tavanın ısısı çok önemli. Böylelikle bazlamalarınız hem daha yumuşak, içi de daha güzel pişecektir. Yeteri kadar pişmiş olan bazlamalara arkalı önlü tereyağı sürüyorum. Tereyağı bazlamanın hem daha yumuşak hem daha lezzetli olmasını sağlıyor. Pişme esnasında kabarıyor ve ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Tüm bazlamaları aynı şekilde pişiriyorum. Yumuşacık bazlamalar artık servise hazır. Görmüş olduğunuz gibi hem çok pratik hem çok lezzetli. Sizler bazlamanın son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. İnşallah sizler de tarifimi denedikten sonra memnun kalacaksınız. Bugün yine çok güzel bir tarifin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.